Morata'nın rakamları var Levent abi. Ee, yirmi altı kez topla buluşmuş. dokuz pası başarılı. on dört pastan dokuzu başarılı.
Sekiz kayıp var.
Ee, sekiz top kaybı var. İkili mücadelelerin de on iki ikili mücadelenin sekizini kaybetmiş.
Beş faul.
beş de faul yapmış.
Fernando Torres'ten sonra İspanya milli takım bir santrfor bulamadı. Bak açık konuşuyorum. Ben bu işi iki bin sekiz Avrupa şampiyonu oldular. Fernando Torres'in penaltıdan attığı golle. iki bin onda Dünya şampiyonu Fernando Torres oyuna girdikten sonra Iniesta'nın golle.
E son şampiyonu da o zaten Oyarzabal falan, Oyarzabal falan bile daha iyi şey yaptı, performans sergiledi.
İspanya futbolunu yani bir bu tabii tabii. Mesela Fransa'nın şampiyon olduğu dönemde Giroud'un golü yok mesela. Bazı bu tür oyuncular benzerler.
Var.
Ya buraya alacağın adam rakiple boğuşacak adam. Bak o Konya'daki santrfor mesela. Var ya o santrfor.
Kramer.
Kramer bak.
Kramer.
Kramer diyorsun. Sloven.
Mesela tabii çok güçlü bir santrfor.
Çok güçlü bir santrafor.
Bu tür bir santrfor. Mesela Göztepe'nin santrforu Romulo.
Ro- Romulo.
Romulo.
Bu tür oyuncuları kiralayacaksınız.
Bugün de iyi oynadı.
Yani bu işler Galatasaray, Galatasaray yöneticilerinin bu işi bilerek piyasaya çıkanlar, Sportif A Ş'de boy gösterenlerin
İyi oynadı. Bir de yirmi iki yaşında.
Kim aldı Morata'yı?
yani bunların futboldan anlamadıkları net olarak ortaya çıkıyor. Çok bu bunu söyleyeceğim. Sezon başına da Jelert'i alıyorsun, bir sürü sol bek. Jakobs nerede ya? Hazırmış, geliyormuş. Nerede baba? Bedava para alıyor. Bu işler Okan Hoca'nın bu transfer politikası yönetimle beraber kadro mühendisi sınıfta kaldı. İte kaka kazandın bu maçları. Berabere altı puanlık bir fark elde ettim. Bugün bu farkı üçe düştü. Bana göre Trabzonspor maçına baktığım zaman ben Fenerbahçe'nin puanına üç haneyi yazdırıyorum. E, maçlar eşitlendiğinde puan farkı üç olur diyorum ben. Net olarak söylüyorum. Şimdi bundan sonraki el Galatasaray'ın elinde her şey. Ama şu Morata. Ya bu maçı iki forvetle bak herkes bunu konuşuyor. Fenerbahçe'nin elenmesindeki en büyük etken Mourinho'dur ya. İlk maçı çift santrforla oynatarak kaybetti. İkinci yarı bir, ikinci maçta tek forvet oynadı, iki sıfır maç. üç dört yapardı Glasgow Rangers'a karşı. Ya sen de oynama bunu. Bu Beşiktaş derbisi Morata, ille Morata yer açmaya çalışma. Sen sırtını döndür
Formasyon
Ya
Mertens'e.
değiştirdi ya.
ya tabii
Mertens'e bak Lemina ile oyna, Torreira ile oyna, Sara'ya yöne it.
en önemli abi Icardi ile bak oynadın Osimhen'le bunun karşılığını aldın. Sen Icardi'den anladın mı? Bir e, Morata'dan Icardi yaratma yani yaratamazsın. O profilde bir oyuncu değil.
Ki bunu da söyledik burada defalarca.
Ya sen evet elli kere yani sen bu kadar Morata isyanını bilmem ne. Senin çok atak yaparsın. Çok formda bir takım olur. Geçen seneki ve bir sene önceki anlarım. Zaten sen sancılı galibiyetler oluyorsun. Kötü oynuyorsun ya.
Ya Morata'nın kenarda yaptığı bir
Emirhan
Kötü oynuyorsun.
faul var.
Topçu, Emirhan Topçu.
Duran top kazan.
Şimdi e, Beşiktaş açısından Serdal Adalı Başkan'ın bir açıklaması olmuş bu arada. E, X hesabından. E, cam, takımı, teknik heyeti e, tebrik ediyor. Camiaya bir bayram hediyesi verdik diyor. Vurgusu da içerideki bütün derbileri kazandık diye.
E, Galatasaray Trabzon maçı da iki bir Galatasaray gibi. Fenerbahçe'de bir sıfır yendi. Gerçekten e, Beşiktaş'ın iç sahada büyük maçlarda çok net bir üstünlüğü oldu.
Ve bu, bu galibiyet ne oldu biliyor musun? İki tane konu başlığı Beşiktaş'ta soruluyordu. İki tane mağlubiyetten sonra biri on, biri dokuz kişiyle. Ya burada da mağlup olursa bir de kupa maçı var. Bu Mayıs'ta Serdar Adalı ile devam edilir mi edilmez mi? Bunlar bak bu olurdu Solskjaer'le de devam edilir mi edilmez mi?
Bambaşka şeyler konuşulabilirdi.
Bu sorgulanmaya başlardı. Şu galibiyetle net bir şekilde söyleyebiliriz. Mayıs'ta kongreyi büyük olasılıkla Serdal Adalı kazanacaktır. <coughs> Solskjaer de büyük olasılıkla bu galibiyetle önümüzdeki seneye devam edecektir. Bu galibiyetin getirdiği Serdal Adalı ve Solskjaer üzerindeki en büyük artı budur.
E, bir şimdi karşılaştırmaya da bir bakalım e, sevgili Berkay. Bu sezonun geride kalan bölümüyle bu maçta neler fark etmiş? E, bu sezon ortalaması mı? Şu, bu maça kadar bu şekildeydi sezonun rakamları. Bu maç e, hemen görüyorsunuz sağ tarafta. Şimdi bu maça kadar e, ikili mücadeleler yüzde elli ikiye elli birmiş. Bakıyorum elliye elli dört. Galatasaray'ın aslında orada hiç de fena değil rakamları. E, şut yirmide altı, dokuzda üç. Şuta bakıyorum. onda beş diyelim, ona beş diyelim. on üçe altı çok altında kalmış Galatasaray'ın o rakamlar. Tabii bir kişi eksik olmanın da etkisi vardır onda. Ee, yine şöyle bir bakayım. Toplu oynama rakamları da e, topa sahip olma oranlarında da ciddi bir eksiklik var ama onda da bir kişi eksik oynamanın dezavantajını yaşamışlardır mutlaka. Ee, biraz da fazla faul oynamış.
Bak Galatasaray'ın kötü oynadığını nereden anlarız Ender? Bak Antep maçı bizim istatistikler çıkartılsın. Beşiktaş on kişiyle gol yedi Antep'ten biliyorsun. bir birdi değil mi hocam? on kişiyken gol attı Antep. Antep'in istatistikleri Galatasaray'dan var ya neredeyse daha iyi. Beşiktaş'ın bu kadar istatistiği üstünlüğü yoktu Antep'e. Bu kadar yani.
Beşiktaş da bu konsantrasyonla oynamadı hocam.
Ya oynamadı, katılıyorum.
Tabii onun da etkisi var canım.
Levent abi sonuçta gücüyle bak şimdi bir lider altı puan fark ve de ligde namağlup bir lider dokuz kişiyle on kişiyle üst üste yenilmiş.
Oynamadı yani.
Hazırlık maçında üç yemiş bir takım. Ne kadar seyirci evet olsa da atmosfer de yaratsa evet anlıyorum. Sonuçta bir kalite bak bakımından, bütçe bakımından Galatasaray'ın şu maçta on bir on bir de oynadığında pozisyonu yok. O da ayrı, o da konuşulacak. Korneri yok, isabetli şutu yok.
Şutu yok, isabetli şut yok ya.
Yani Galatasaray'ın Galatasaray'ın on bir on bir oynadığı bölüm de yanıltmasın. Mesela herkes diyor ki on kişi kaldı falan. on bir on bir de Galatasaray çok kötü oynadı. Çok mahkum oynadı. Bu kadar mahkum yani
Hatta
Hayır golü
Beşiktaş gibi kötü bir kötü son
on kişi kaldıktan sonra bir ilk, ilk yarının son
golü yemeden evvel
haftalarda perform.
bölümünde daha iyi oynadı.
Tabii aynen.
Galatasaray'ın iki tane şeyi var, pozisyonu var ya.
Ne zaman?
Nerede?
İşte Sara'yla Bir tanesi kalecinin kucağına, bir tanesi şut attı kaleciden döndü.
Ne? Nerede? Şut var abi sağ ayağla.
E tamam hocam bak ilk yarı bittiği zaman ilk yarı gitti, bittiği zaman e, sekizde iki Beşiktaş, Galatasaray e, üçte üç mü ne pozisyonda.
Abi şut abi ceza sahası pozisyon değil Levent abi o. Sen de biliyorsun futbolda. Evet. Levent abi son on dakikalık bölüm on kişi kaldıktan sonra iyi oynadılar ama Sara yirmi beş metreden şut atıyor elinde. O pozisyon değil futbolda. Galatasaray'ın pozisyonu yok.
Sara iyi oynamadı.
İlk
Hayır.
on bir on birde
yirmi dakika oyunu ilk
Zaten
on bir on birde pardon çok özür dilerim, çok kısa bir şey. on bir on birde Beşiktaş Galatasaray'dan atılıncaya kadar Frankowski daha iyiydi ya.
tabii ilk yirmi dakika zaten Beşiktaş oyuna baskıyla başladı ve orada Galatasaray'ın hiçbir etkinliği olmadı. İlk yirmi dakika hiçbir şey yapmadı.
Çıkamadı ya.
Sonra sonra tabii otuza kadar biraz oyunu daha toparlamaya çalıştı.
Getirmedi hocam.
Yani kafa kafaya getirmeye çalıştı ama oyuncu atıldıktan sonra attığı gol onu şans.
Solskjaer de onu demiş. on kişiye karşı oynamayı ilk otuz dakika çok iyiydik.
Evet.
Tabii aynen çok net.
on kişiye karşı oynamayı çok sevmiyorum. Torreira çok güzel bir gol attı ama takım harika reaksiyon gösterdi. Onlarla gurur duyuyorum demiş.
Torreira'nın golü zaten inanılmaz bir şey. Yani kimse anlamadı ki onu.
Torreira Torreira muazzam işte orada dedik ya, Torreira da şeyden
Bir anda golü attı. İkinci yarı
ya hocam bak bir şey söyleyeyim.
gönderdi yani.
Geçenlerde bugünkü maçta da gördüm.
Ali Sami Yen'den vurdu, yine önde gol oldu.
Geçenlerde de burada bir yorum yaptım geçen haftalarda. Skriniar diye bir stoper var Fenerbahçe'de. Topu geliyor taça vuruyor kafayı. Bugün Galatasaray atanda Paulista topu taça vurdu. Milli takımda oynayanlar topu merkeze vuruyorlar ya. O merkeze vurdukları için e, Joao Vista o topa vurdu. Nedon şeyin önüne geldi. Topu taça atmasını bilmiyorlar ama davranış biçimi ukalalık yapmaya bayılıyorlar. Yani bunları öğrenmeleri lazım. İşleri bu. Bu işten para kazanıyorlarsa Avrupalı meslektaşlarının o anda kriz anda topu kafayla nereye vurdukları konusunda kendilerini antrenmana geliştirmeleri gerekir. Ben elli defa söyledim bunu. Merkeze top vurulmaz. Stoper oynadın. Rakibe tekrar vermenin anlamı yok. Kötü vurdu, pas oldu, gol oldu. İyi vursa belki defanstan
Beşiktaş
Bak bu, bu seneki şampiyonlukla ilgili şunu söyleyeyim çok kısa.
dönecek.
Ne biliyor musunuz? Ya ya Galatasaray ile Fenerbahçe birbirine ikram ediyor şampiyonluğu. Ben bir şey söyleyeyim mi? Yani şurada net bir şekilde görüyor. Ya diyor ki ben şampiyon olmayacağım diyor. Gidiyor Samsun'da <laughs> kendi evinde oynuyor. Son bölümde bu üç dört tane gol kaçırıyor. Yok diyor sen diyor Galatasaray, Galatasaray bakıyorsun çok kötü oyun bilmem ne falan kötü gidiyor. Yeniliyor. Ya diyor ki puan farkı üç diyor. Hadi diyor yani bir yakalasınlar Fenerbahçe olsun. Birbirine ikram ediyorlar. Yani var ya ya şampiyon olan
Kalan kalan maçlar üzerinden
buradan
takım dominasyonla olmayacak.
birazdan bir bakalım, biraz daha detaylandıralım onu.
Birbirlerinin hatasıyla, ikramıyla bu sene şampiyon belirlenecek Fenerbahçe ve Galatasaray.
buradan çıkan sonuç şu: lig daha henüz bitmemiş. Onu çok net görüyoruz. Hani bazıları diyor ki koptu, arada bu puan farkı var. Değil, bitmemiş. Çok da bundan sonraki süreçte de heyecan olacak kesin gözüküyor. Beşiktaş da bu akşam Galatasaray'ın bütün koşu yollarını, oynayabileceği bütün alanları tıkadı, kapattı. Bir tek hani derler ya, pencereleri kapıyorsun, kapıları kapıyorsun, hırsız bacadan giriyor. Bir tek Torreira'nın o kadar mesafeden muazzam bir şut atacağını beklemiyordu.
Mükemmel bir gol attı.